Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dört beş A Y T matematik kitabımızda limit konusunun testlerine devam ediyoruz ve bugün de ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere demiş. Bize fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyon olarak veriyor ve limit x dörde giderken fx nedir? Yani ne istemiş bizden? F dört değerini istemiş. Şimdi f dört değeri dört noktasındaki değere bakacağım. dört noktasındaki değerimiz neresi? iki x eksi beş, dört ve dörtten büyükler için burasını istemiş. Ve o zaman fonksiyonumuz bizim iki x eksi beş, yani aslında bahsettiği şöyle x dörde giderken fx fonksiyonumuz iki x eksi beş. Burada x gördüğümüz yere dört yazacağız. iki çarpı dört eksi beş gelecek. Yani sekiz eksi beşten cevabımız üçe eşit olacak. İkinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi x yerine burada limit x üçe giderken demiş. X yerine üç yazdık. üçün karesinden dokuz eksi dokuz, üç eksi üç. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği oluştu değil mi? E şimdi böyle bir cevap veremeyiz. sıfır bölü sıfır belirsizliği oluştu deyip bırakacak halimiz yok. Ne yapacağız? Bu belirsizliği ortadan kaldırmamız lazım. Yani burada e, bu ifadeyi çarpanlarını ayırıp sadeleştirme yöntemlerini kullanarak bu ifadedeki belirsizlikleri ortadan kaldıracağız. Mesela x kare eksi dokuz demiş. Şimdi x kare ifadesi iki kare farkı değil mi? Yani burası aslında x'in karesi, aynı zamanda dokuz da üçün karesi. Paydayı aynı şekilde yazdım. Sonra paya iki kare farkını uygulayalım. X eksi üç çarpı x artı üç şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Bölü payda da x eksi üçümüz var. Ve x eksi üçler burada sadeleşti. Geriye sadece ne kaldı? X artı üç. Yani fonksiyon şuna dönüştü. Limit x üçe giderken x artı üç oldu. Limit x üçe giderken dediği için x gördüğümüz yere üç yazdık. üç artı üçten altıya eşit oldu ve böylece belirsizliği ortadan kaldırarak limit değerini elde etmiş olduk. Üçüncü sorumuzda x ikiye giderken demiş. Hemen x gördüğümüz yere iki yazalım. ikinin karesi dört, eksi altı çarpı ikiden eksi on iki artı sekiz. Burada da x yerine iki yazdık yine dört eksi on artı altı. İşlemlerimizi burada yaparsak sıfır bölü sıfır geldi. E yine belirsizlik var. O yüzden yine bu belirsizliği ortadan kaldırmamız gerekiyor. Dediğim gibi çarpanlarını ayırma yöntemlerini uygulayacağız. Mesela şöyle yapalım. X kare eksi altı x artı sekizi nasıl çarpanlarını ayırırız? X, x deriz. Burada da çarpımları sekiz, toplamları eksi altıyı veren iki sayı arıyoruz. Yani onlar da ne olur? Eksi dört ve eksi iki. Çarpımları sekiz, toplamları da eksi altı. Ve biz bu ifadeyi şöyle çarpanlarına ayırmış oluruz o zaman. X eksi dört çarpı x eksi iki. O zaman pay kısmına bunu yazıyorum. X eksi dört çarpı x eksi iki. Aynı şekilde paydaya da çarpanlarını ayıralım. X kare eksi beş x artı altı.
X, x şeklinde ayırdık. Burada da çarpımları altı, toplamları eksi beş olacak. Mesela eksi üç ile eksi ikiyi düşünelim. Çarpımları altı, toplamları eksi beşi yapıyor. O zaman burada çarpanlarımız x eksi üç ve x eksi iki. Bunu da aynı şekilde paydaya yazıyorum. X eksi üç çarpı x eksi iki geldi. Şimdi burada x eksi iki değerlerimiz aynı olduğu için sadeleşti. Çarpım durumundalar zaten. Geriye ne kaldı? X eksi dört bölü x eksi üç. Yani aslında fonksiyonumuz, sorumuz şuna dönüştü. X ikiye giderken x eksi dört bölü x eksi üçün limiti nedir? X ikiye giderken dediği için x gördüğüm yere iki yazıyorum. iki eksi dört bölü iki eksi üç. Yani eksi iki bölü eksi birden limit değerimiz ikiye eşit oluyor. Dördüncü sorumuzda yine parçalı bir fx fonksiyonu vermiş. Ve fx fonksiyonun x eksi iki, x eşittir bir, iki, üç, dört ve dört apsisi noktalarında noktalarının kaçında limit vardır? Şimdi öncelikle eksi ikiye bakalım. Eksi iki noktasında limit var mı? E, şuna dikkat etmemiz lazım. Eksi iki noktası, şimdi parçalı bir fonksiyondaki kritik noktalar nedir? Burada tam parçalandığı kısımlardır. Mesela fx fonksiyonun kritik noktaları üç ve iki. Burada sonuçta üçten büyük, üçten küçük ya da ikiden büyük, ikiden küçük şeklinde verdiği için fx fonksiyonun kritik noktaları üç ve iki. O yüzden de üç ve ikiye çok dikkat etmemiz lazım. Bunun dışındaki değerler kritik nokta olmadığı için direkt hangi bölüme uyuyorsa orada fonksiyonun limitini alacağım. Mesela eksi iki. Eksi iki kritik nokta olmadığı için eksi iki hangi gruba dahil? Burada üçten büyük mü? üç ile iki arasında mı yoksa ikiden küçük mü? Tabii ki buraya dahil olduğu için o zaman şunu yapacağım. Limit x eksi ikiye giderken eksi ikinin olduğu fonksiyon kimmiş? iki x artı dört. Buradan eksi ikiye giderken ki limiti bulacağım ve buradan ne geliyor? iki çarpı eksi iki artı dörtten limit değeri sıfır geliyormuş. Tamam. Şimdi burada aslında bizden limitinin değerini de istemiyor. Limitin kaç tanesinde limit vardır diye soruyor. Burada mesela kritik olmayan bir noktayı bulduk ve yazdık ve direkt limitini bulduk değil mi? Burada limit var ki limitin sonucunu elde edebildik. Zaten dediğim gibi burada hepsinin limit, tek tek değerlerini bulmamıza gerek yok. Eğer kritik noktaysa kritik noktalar önemli. Kritik noktalarda mutlaka sağdan ve soldan limitlere bakmamız gerekiyor. Eğer eşitlerse limit vardır, eşit değilse limit yoktur. Ama kritik noktanın dışındaki bütün değerlerde limit vardır. Çünkü zaten sadece bir tane fonksiyonu içeriyor. Aynı x eşittir eksi ikide olduğu gibi. E, dolayısıyla kaçına limit vardır? Eksi ikide limit var. X eşittir bir. bir yine kritik bir nokta olmadığı için birde de limit var. İstersek yazıp bulabiliriz yine. Daha sonra x eşittir mesela dörde bakalım. dörtte de yine aynı şekilde dört de bir kritik nokta olmadığı için dörtte de limit var. X iki ve üç. Şimdi bu iki ve üçe bakmak zorundayım. Çünkü bunlar sağdan ve soldan limitlerine bakmamız gerekiyor. iki ve üç kritik nokta. O zaman şöyle yapacağız. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken fonksiyon değerine bakalım. ikiden büyük değerler için aldığı fonksiyon kim? dokuz eksi x.
Aynı şekilde limit x ikiye soldan yaklaşırken olan değerine bakacağım. Yani ikiden küçükler için aldığı fonksiyon da iki x artı dört. Bunları eşit olup olmadıklarını kontrol edeceğim. X yerine sağdan yaklaştığımız zaman x yerine iki yazdık. dokuz eksi ikiden burası yedi geldi. Aynı şekilde soldan yaklaştığımız zaman iki çarpı iki artı dört, yani buradan dört artı dörtten sekiz geldi. E, dolayısıyla yedi ile sekiz birbirlerine eşit olmadığı için demek ki iki noktasında limit yokmuş. Aynı işlemi üç için yapacağım. Çünkü üç de kritik nokta. Şöyle yapalım hemen. Limit x üçe sağdan yaklaşırken, yani üçten büyük değerler için aldığı fonksiyon x artı üç fonksiyonu eşit mi diye kontrol edelim. Limit x üçe soldan yaklaşırken üçten küçük değerler için aldığı fonksiyon da dokuz eksi x. X gördüğüm yere üç yazıyorum. üç artı üçten burası altı geldi. Aynı şekilde x yerine üç yazıyorum. dokuz eksi üçten altı geldi. Ve altı altıya eşit olduğu için o zaman üç noktasında da limit varmış. Kritik nokta olup limit olabilir, olmayabilir. Mesela iki noktası kritik noktaydı ama limit yoktu. üç kritik noktaydı ama limit var. O yüzden de bunları mutlaka kontrol etmeliyiz. Ama diğerlerini, yani dört, eksi iki ve bir gibi değerleri kritik nokta olmadığı için kontrol etmeden de direkt limit değerleri vardır deriz ki burada ilk örnekte zaten yapmıştık. Kaç tanesinde limit vardır demişti? bir, iki, üç, dört tanesinde limit geldi. Beşinci sorumuzda f fonksiyonu vermiş, parçalı bir fonksiyon veriyor. Eksi bir noktasında sürekli olduğuna göre. Şimdi eksi bir noktasında sürekli ise sağdan soldan limitleri kesinlikle eşittir. Yani sürekli olabilmesi için önce limitli olması gerekiyor ya. O yüzden de limitli olabilmesi için de sağdan soldan limitleri eşit olmalı ve sürekli de olması için o noktadaki değeri de bu limitlere eşit olmak zorunda. Yani aslında şundan bahsediyoruz. Limit x eksi bire soldan yaklaşırken fx, x eksi bire sağdan yaklaşırken ki fx, aynı zamanda f fonksiyonun eksi bir noktasındaki değeri bunlara eşit olmak zorunda. Hepsi birbirine eşit olacak ki sürekli olsun. Şimdi eksi bire soldan yaklaşırken, yani eksi birden küçük, küçük olanlar için alacağımız fonksiyon bu. Burada x yerine eksi bir yazacağım ve şöyle gelecek. Eksi birin karesi artı a çarpı eksi bir eksi bir. Aynı şekilde eksi bire sağdan yaklaşırken, yani eksi birden büyük değerler için alacağımız fonksiyon da bu. Burası da iki artı beş x'te yine x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Ve f eksi bire eşit. F eksi bir, eksi birin dahil olduğu fonksiyon kim? Yine iki artı beş x. E, dolayısıyla bu da ne olması lazım? Yine bunlar eşit olacak. Yani iki artı beş çarpı eksi bir. Başka bir fonksiyonda buradaki x'in eksi bire eşit olduğu fonksiyonu ayrı bir fonksiyona verebilirdi. Hangi fonksiyona veriyorsa orada x yerine eksi bir yazıyorum. Burada direkt eksi birden büyük ve eksi bire eşit olduğu yer aynı fonksiyon olduğu için aynı fonksiyonda x yerine eksi bir yazdım.
Bunların dediğim gibi hepsi birbirine eşit olacak. Zaten burası eşit. Bunlar da eşit olmalı. Buradan bir eksi a eksi bir. Burada da iki eksi beş geldi. Eksi birler gitti burada. Eksi a eşittir eksi üç. Dolayısıyla a değerimiz üç olmak zorunda ki sağdan soldan limit eşit olsun ve fonksiyonun da kendisine de eşit olacağı için sürekli olsun. Dolayısıyla biz buradan a'nın değerini bulmuş olduk. Şimdi a değerimiz burası, yani eksi birden küçük olanlar için alacağı fonksiyon şöyle oldu. X kare artı üç x eksi bir oldu. Bu x'in eksi birden küçük olduğu noktalarmış. Olduğu fonksiyonmuş. Bizden de f eksi iki istiyor. E, eksi iki bu aralıkta nereye karşılık geliyor? X'in eksi birden küçük olduğu yer. Dolayısıyla alacağımız fonksiyon kim? Bu. Burada x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin karesi üç çarpı eksi iki eksi bir. Buradan dört eksi altı eksi birden eksi altı eksi bir, şöyle yazalım tekrar. dört eksi altı eksi birden eksi iki eksi bir, yani eksi üç değerine eşit oluyor. Altıncı sorumuzda fx fonksiyonuna ait bir grafik verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi çok dikkatli olmamız lazım grafik sorularında. Eksi ikiye soldan yaklaşırken hemen grafikte x'in eksi iki olduğu noktayı bulduk. Eksi iki noktasına soldan yaklaşıyorum. Soldaki grafiğini takip ettim. Nereye geldi? Y'deki bire karşılık geldi. Dolayısıyla eksi ikiye soldan yaklaşırken limit değeri bir olmalıydı. Birinci öncül yanlış. Daha sonra eksi iki noktasına bak. Üstüne dikkat edin, artı ya da eksi yok. Yani bu direkt sağdan ya da soldan yaklaş dememiş. Eksi iki noktasındaki limitinin değerinin bir olduğunu söylüyor. Bir kere eksi iki noktasında limit değerinin olabilmesi için sağ sol limitlerinin eşit olması gerekiyor. Önce onu kontrol edelim. Peki eksi iki noktasındaki limit eşit mi? Sağdan soldan limitler eşit mi? Buna bakalım. Eksi ikiye soldan yaklaştık bir geldi. Eksi ikiye sağdan yaklaştık iki geldi. Bir kere eksi iki noktasında sağdan ve soldan limitler eşit olmadığı için eksi iki noktasında limit yok. Dolayısıyla da ben bunun cevabının bir olduğunu söyleyemem. Üçüncü öncüle bakalım. üç noktasındaki limitin eksi bir olduğunu söylüyor. O zaman önce üç noktasındaki limitini kontrol edelim. Sağdan soldan limitler eşit mi? üç noktasına sağdan yaklaştım, eksi bire geldi. üç noktasına soldan yaklaştım, eksi bire geldi. Sağdan soldan limitler eşit ve sağ sol limitleri eksi bire eşit olduğu için o zaman ne diyorum? üç noktasında limit vardır ve limitin değeri ikisinin de ortak olarak geldiği yer, yani eksi bir değeridir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru. Yani cevabımız yalnız üç geldi. Yedinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ikiye sağdan yaklaşırken burada şuna dikkat edelim. Mesela daha önceki sorularda da aslında mutlak değerli olan bir soru vardı. Ama orada ikiye sağdan ya da soldan yaklaş demiyordu bize ya da mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer değildi. Nasıl ki parçalı fonksiyonlarda kritik noktalar, oradaki parçalandığı yerler kritik noktalardı ya.
Mutlak değerde de içini sıfır yapan noktalar kritik noktalardır. Şimdi bu soruda öyle vermiş. Mutlak içerisindeki ifadeye bakın. iki eksi x. iki eksi x'in içerisini sıfır yapan değer kim? iki. Dolayısıyla bu fonksiyonun kritik noktası kimmiş? iki. Yani bu mutlak değerin sonuçta içerisini sıfır yapan değerimiz kritik nokta. O yüzden de burada bizim ikiye sağdan ve soldan normalde yaklaşmamız gerekiyor. E bize şunu vermiş, daha kolay bir şekilde sormuş soruyu. Direkt demiş ki ikiye sağdan yaklaş. Eğer bana ikiye sağdan demeseydi de direkt x ikiye giderken demiş olsaydı ben burada ikiye sağdan ve soldan ayrı ayrı bakmak zorundaydım. Çünkü iki kritik noktamızdı. Sağdan ve soldan ayrı ayrı bakacaktım. Eşitlerse evet o noktada limit vardır diyecektim. Bu diyecektim. Ama burada bu soru daha kolay sormuş. Demiş ki direkt ikiye sağdan yaklaş sen sadece. Soldan şimdilik yaklaşma, onu ileride soracağım. E o zaman biz direkt ikiye sağdan yaklaşalım. Bu ne demek? ikiden mutlak değerin içerisini kontrol edeceğiz önce kritik nokta olduğu için. iki eksi şöyle diyeceğiz. iki artı demiş ya. Bu ne demek? ikiden büyük değerler değil mi? ikiye sağdan yaklaşmak demek ikiden büyük değerler. Mesela iki virgül bir gibi bir sayı düşünün. Şimdi biz mutlak değerde kural neydi? İçerisinin negatif mi pozitif mi olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz ya. ikiden iki virgül biri çıkarttığın zaman sonuç ne gelir? Eksi sıfır virgül bir gelir değil mi? Yani soru, sonuç olarak ne gelir burada? Negatif bir sayı gelir. Çünkü çıkardığımız buradaki sayı iki virgül bir, ikiden daha büyük bir sayı. O yüzden de öndeki işareti alacağı için burası eksi gelir. E o zaman içerisinin biz burada eksi olduğunu öğrendik ya. Mutlak değerde kural neydi? İçerisi eğer eksi ise dışarıya eksiyle çarparak çıkar. Yani iki eksi x ifadesini eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi iki artı x olarak geldi. Bölü paydadaki ifadelerde mutlak değer olmadığı için bunları aynı şekilde yazıyorum. Artı x. Fonksiyon buna dönüştü. Şimdi bu işlemleri yapalım. Dikkat edin, şuradaki ifadeyi pay kısmını eksi parantezine almış olsak ya da paydayı hiç fark etmez. Bunu şöyle düzenleyeceğim. Eksi parantezine alsam burası iki eksi x geliyor. Payda da aynı şekilde iki eksi x'imiz var. Artı x. Ve buradaki iki eksi x'ler sadeleşiyor. Geriye bir kaldı. Önde de eksi, eksisi olduğuna göre eksi bir artı x. Bu ifademiz bize işte neyi veriyormuş? Bu fonksiyonun limit değerini veriyormuş. Biz bunu mutlak değerden kurtardık. iki noktasındaki limitini istiyordu. Artık sağdan bir şekilde çıkarttık biz bu fonksiyonu. Mutlak değerden kurtardık. Değerimiz neydi? iki değeri. Bu fonksiyonda artık bulduğumuz son değerde x yerine de iki yazıyorum. Eksi bir artı ikiden de bir değerine ulaşmış oluyorum. Sekizinci sorumuz yine parçalı bir fonksiyon vermiş ve her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre. Yani ne diyor? Buradaki iki her, her değer için sürekli ise o zaman buradaki parçalı fonksiyondaki kritik nokta kim burada? iki değil mi? iki noktasında da sürekli olacak. Şimdi zaten diğerlerinde sürekliymiş. Her yerde sürekli olsun dediği için o zaman bu kritik nokta olan iki noktasında da sürekli olmak zorunda ki her x gerçel sayısı için sürekli diyebilsin. E o zaman da ne, ne yapacağım? Sürekli ise sağdan soldan limitleri ve o noktadaki değeri birbirlerine eşit olmak zorunda.
Hemen başlayalım. ikiden burada küçük değerler için demiş. ikiye sağdan yaklaştığımız zamanki limit bu. Yani aslında şöyle yazayım ama yazmamıza da gerek yok. Ben sadece göstermek için yazıyorum bunu. ikiye sağdan yaklaştığım, pardon önce solla başladık. ikiye soldan yaklaştığımızdaki fonksiyonumuz kim? Ax artı b. Eşit olmalı. ikiye sağdan yaklaştığımızdaki fonksiyonumuz kim? B eksi x kare. Eşit olmalı. iki noktasındaki değerine. Yani f iki fonksiyonda x yerine direkt iki yazdığımız değer. Şimdi ikiye soldan yaklaştığımız zaman fonksiyonda yerine yazarsak burası iki a artı b geldi. Eşit olacak. Aynı şekilde burada x yerine iki yazdık. B eksi ikinin karesinden dört. f iki. f ikide ne? X'in iki olduğu yerdeki fonksiyonun değeri neymiş? iki. Bunlar ikiye eşit olacak ki fonksiyon sürekli olsun. E şimdi şöyle yapalım. Hepsini ayrı ayrı inceleyebiliriz. Mesela b eksi dört ile ikiyi kullanalım. B eksi dört değerimiz ikiye eşitse b'nin buradan değerinin altı olduğunu buluyoruz. E aynı şekilde iki a artı b değeri de ikiye eşit. Onu da yazalım. iki a artı b. B'nin yerine de altıyı yazdım. ikiye eşit. iki a eşittir. Karşı tarafa alırsak burası eksi dört geldi. A değerimiz de eksi iki oldu. Bizden A ile B'nin çarpımını istemiş. O zaman eksi iki çarpı altıdan cevabımız eksi on ikiye eşit. Üçüncü sorumuz iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir Ö S Y M sorusu. Gelin bakın sorunun ne kadar kolay olduğuna. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir demiş. Biraz önceki sorunun aynısı. Ne yapacaksın? Kritik noktası. Şimdi zaten burada gerçel sayılar kümesi üzerine, yani hepsinde sürekli. Bütün reel sayılarda zaten sürekli. O zaman buradaki parçalı fonksiyondaki kritik nokta olan üç ve sıfır noktalarında da sürekli olmak zorunda. Yani sağ sol limitleri ve o noktadaki değer birbirlerine eşit olacak. Önce üçü kontrol edelim. üçe sağdan ve soldan yaklaşalım. üçe sağdan yaklaştığındaki fonksiyon bu. Burada direkt şöyle diyelim. üçe sağdan ve üçe soldan olan fonksiyonun limit değerleri eşit olacak. üçe sağdan yaklaştım. bir eksi üçün karesi. üçe soldan yaklaştım. A çarpı burada üç geldi. Yani üç a artı b değeri birbirlerine eşit olacaklar. üç noktasındaki değer de yine aynı fonksiyon verdiği için onu tekrar eşittir diye yazmama gerek yok. üçü ayırmamış çünkü. Aynı şekilde sıfıra sağdan ve sıfıra soldan yaklaştığındaki limit değerleri de yine eşit olmalı. Sıfırdan küçük değerler için alacağımız fonksiyon bu. Burada x yerine sıfır yazacağım. on eksi sıfırın karesi. Sıfırdan büyük için yazacağımız fonksiyon bu. A çarpı sıfır artı b. Buna göre a ile b'nin toplamını bulalım. Burası bir kere bir eksi üçten eksi ikinin karesinden dört. Burada da üç a artı b değerimiz var. Buradan direkt sıfır gitti zaten. Burası b geldi. Burası da on. O zaman b'yi bulduk. B'yi gelip burada yerine yazalım. üç a artı on geldi. Karşı tarafa alırsak eksi altı eşittir üç a'dan a'nın değeri de eksi iki oldu. Toplamlarını istemiş. Eksi iki artı ondan cevabımız sekize eşit.
onuncu sorumuzda fonksiyonlardan hangilerinin dört noktasında limiti vardır demiş. Şimdi dört noktasında limiti olabilmesi için fonksiyonun bir kere e, burada yani belirsizlik gelmemesi gerekiyor. dört noktasında limiti olması için tanımlı olması gerekiyor. Bunları inceleyelim. Mesela ben bu ifadede, birinci ifadede x kare eksi on altı bölü x eksi dört demiş. Şimdi bunun limitini yazacağım ama ben x yerine dört yazdığım zaman burada ne geliyor? sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Belirsizliği ortadan kaldırabiliyorduk. Nasıl yapacağım? Pay kısmını çarpanlarına ayıralım. iki kare farkından x eksi dört, x artı dört bölü x eksi dört geldi. X eksi dörtler sadeleşti ve fonksiyon x artı dörde dönüştü. dört noktasındaki limitini istemişti. X yerine de dört yazdım. Burada ne oldu o zaman? dört artı dörtten sekize eşit. Burada dört noktasında benim şu an birinci soruda sağdan soldan bakmama gerek var mıydı? Yoktu. Niye? Çünkü yazdığım bu nokta bu fonksiyon için kritik nokta değil. Sadece belirsizlik vardı. Onu da ortadan kaldırdık ve buradan da sekiz değerine ulaştık. Eğer verdiği nokta yani dört noktası kritik nokta ise o zaman işte sağdan soldan limitlerine bakmamız gerekiyor. Mesela ikinci öncülde gx fonksiyonu x eksi dört mutlak içinde x eksi dört. Burada mutlak değerin içerisini sıfır yapan değerimiz kim? Buradaki dört noktası değil mi? E, dolayısıyla mutlağın içini sıfır yapan değer kritik noktaydı. E, dört noktasındaki o kritik olan noktada da limit istediğine göre şuna bakmak zorundayım. dört noktasında sağdan ve soldan limitleri eğer eşitse dört noktasında limit vardır diyeceğiz bu ikinci öncülde. O zaman şöyle yapacağım. dörde bir sağdan yaklaşacağım, bir de soldan yaklaşacağım ve bunlar eşit olmalı. Şimdi gx fonksiyonunda x yerine x'e dörde sağdan yaklaştığım zaman, yani bu ne demek? Mutlak değer içerisini kontrol edin. dörtten büyük bir değer yazacaksın. E, dolayısıyla dörtten büyük bir değerden dördü çıkarttığın zaman içerisi ne olur? Pozitif olur. İçerisi pozitifse bu ifade mutlak değer dışına olduğu gibi çıkar. Yani x eksi dört olarak çıkar. Bölü paydadaki de bir mutlak değer olmadığı için onu aynı şekilde yazıyorum. dört eksi x. Soldan yaklaşalım bir de. Şimdi soldan yaklaştığımız zaman da bu sefer şöyle diyeceğiz değil mi? dörtten küçük bir değerden dördü çıkartıyorum. Mesela üç virgül dokuzdan dördü çıkarttınız. E sonuç olarak burası ne olur? Negatif bir sayı olur değil mi? E negatifse ne yapıyorsunuz? İçerideki ifadeyi eksiyle çarpıyorsunuz. Yani mutlak değer içerisindeki ifadeyi eksiyle çarparsak eksi parantezine yazalım. Direkt x eksi dört. Eksiyle çarparak çıkarttık. Bölü burada da ne var? dört eksi x. Şimdi bunlar eşit mi? Eğer eşitlerse limit vardır diyeceğiz. Şöyle yapalım. Burada x eksi dört diyor. Paydaki ifade de eksi parantezine alsam eksi x eksi dört gelecek. Bu, burada yine aynı şekilde eksi parantezinde x eksi dört vardı. Burada eksi parantezine alalım. X eksi dört oldu.
Şimdi bunları sadeleştirdiğimiz zaman burası eksi bir geldi. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman eksinin eksiye bölümünden artı bir geldi. E, eksi bir değeri bir değerine eşit olmadığı için o zaman buradaki dört noktasında limit yoktur diyoruz. Gx fonksiyonu gitti. Üçüncü öncülümüzde ise hx fonksiyonu vermiş. X eşittir dört noktasındaki limiti arıyorum. X yerine dört yazdığımız zaman burası kök dört eksi iki bölü dört eksi dört. Buradan da ne gelecek? iki eksi iki, dört eksi dört yani sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Aynı birinci öncülde olduğu gibi bizim bu belirsizliği ortadan kaldırmamız lazım. Bunun için aslında bu ifade çarpanlarını ayıracağız. Şöyle yazabiliriz. Mesela kök x eksi iki verilmiş ya. Burada x eksi dört ifadesi. Hocam diyeceksiniz ki burada nasıl çarpanları ayrılacak? Aslında gizli bir şey var burada. Mesela şöyle düşünelim. X eksi dört demiş paydada. X yerine ben kök x'in karesi yazsam. Sonuçta bu x değil mi? Evet x. dört yerine de ikinin karesi yazsam o da dört. E dikkat edin paydada ne oldu? iki kare farkı. O zaman biz burada şunu uygulayabiliriz. Payı aynı şekilde yazıyorum. Payda da iki kare farkından kök x eksi iki çarpı kök x artı iki. Yani biz istersek her şeyi aslında iki kare farkını uygulayabiliyoruz bu şekilde. Şimdi burada kök x eksi ikiler sadeleşti. Geriye ne kaldı? bir bölü kök x artı iki. X yerine de dört yazıyorum. bir bölü kök dört yani iki geldi. iki artı ikiden bir bölü dört değerine ulaştık. Dolayısıyla bu noktada yine aynı şekilde limit varmış. Bir, birinci öncülde limitimiz var, üçüncüde var ama ikinci öncülde limit değeri yoktu. Hangisinde limit vardır dediği için de cevabımız bir ve üç oldu. on birinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. ikiye soldan yaklaşırken. Şimdi neden ikiye soldan yaklaşıyor? Çünkü iki noktası kritik nokta değil mi? Neden? Çünkü buradaki mutlak değerin ifadesinde içerisini sıfır yapan değer değil mi? X kare eksi dördü sıfıra eşitledik. X, x kare eşittir dört. X değerimiz iki ve eksi iki. Yani hem iki hem de eksi iki burada kritik nokta. Bizden sadece iki noktasındaki soldan limiti istemiş. Burada daha önceki soruda da söylemiştim. Eğer soldan limit dememiş olsaydı, iki noktasındaki limiti isteseydi biz sağdan ve soldan limitlerini ayrı ayrı bakıp eşit mi değil mi diye kontrol etmemiz gerekiyordu. Ama o bize sadece neyi sormuş? Soldan limiti. Yani şunu istiyor. Bu öncelikle mutlak değerin içerisinde ifadenin nasıl çıktığını bir kontrol etmen lazım. Pay kısmını aynı şekilde yazıyorum. iki x eksi dört. Payda da x kare eksi dört. Yani bunu şöyle düşünelim. ikiye soldan yaklaşacağım. ikiden küçük bir değerin karesinden dördü çıkarttığın zaman bu ifade mutlak değerin içerisinde negatif mi pozitif mi? E şimdi şöyle düşünelim bunu. ikiye mesela ikinin karesi olmuş olsaydı dört gelecekti değil mi? Ama ikiden küçük bir sayının mesela bir virgül dokuzun karesini aldığın zaman da karesi o zaman dört değil de dörtten biraz daha küçük bir sayı. E dolayısıyla burası dörtten küçük bir sayıysa bu sayıdan dördü çıkarttığın zaman ne olacak sonuç? O zaman ne olacak? Negatif bir sayı olacak. dörtten küçük bir değerden dördü çıkartıyorsan sonuç negatif olacak. E o zaman ne anlıyoruz biz buradan? İçerisi negatifse demek ki bu ifade mutlak değer dışarısına eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani başına bir eksi alarak x kare eksi dört olarak çıkacak.
Şimdi bu ifadedeki limiti kontrol etmek için yine burada çarpanları ayrılabiliyorsa ayıralım ve buradan da limitini bulalım. iki parantezinde x eksi iki geldi. Burada da eksiyi yazdım. X kare eksi dördü iki kare farkından ayıralım. X eksi iki, x artı iki. X eksi ikiler sadeleşti. Geriye iki bölü eksi x artı iki kaldı. Neden bu arada biz burada çarpanlarını ayırdık? Direkt x yerine iki yazmadık. Çünkü x yerine iki yazdığımız zaman burada yazın mesela buradaki ifadeyi sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor değil mi? O yüzden de direkt çarpanlarını ayırma işlemi yaparak limitini bulmaya devam ediyorum. X gördüğümüz yerde son durumda x gördüğümüz yerde iki yazacağız ve buradan da iki artı ikiden dört. iki bölü eksi dörtten de cevabımız eksi bir bölü ikiye eşit. on ikinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve x dörde giderkenki limit değerini istiyor. Yani fonksiyonumuz aslında şöyle, limit x dörde giderken fonksiyonumuzu yazalım. X eksi dört bölü beş artı beş artı x kök içinde eksi üç. Şimdi yazalım bakalım, x yerine dört yazdık. dört eksi dört. Burada da x yerine dört yazdık. beş artı dörtten dokuz. Kök dokuz dışarıya üç diye çıktı. üç eksi üçten sıfır. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman bizim bu belirsizliği yok etmemiz gerekiyor. Ne yapıyorduk böyle bir durumda? Çarpanlarını ayırıyorduk. Şimdi bu ifade çarpanlarını ayrılabilir gibi durmuyor. Yani iki kare farkıyla da halledilebilecek gibi de değil. O zaman ne yapabiliriz? Bu ifadede paydadaki ifade, yani köklü olan ifadenin eşleniğiyle biz bunun hem payını hem paydasını çarpalım. Bunlarda da böyle bir yöntem uygulayabiliriz. Yani bu ifadenin, buradaki köklü ifadenin eşleniği nedir? Kök içerisinde beş artı x artı üç bu ifadenin eşleniğidir. Ben bunu hem payla hem paydayla çarpıyorum ki oran değişmesin. beş artı x buradan da artı üç. Şimdi bunları çarptığımız zaman pay kısmındakiler değişmedi. Yine x eksi dört çarpı beş artı x artı üç var. Paydadaki ifadede eşlenikle çarpıyorsak kök beş artı x ile kök beş artı x'i eksi üç ile üçü çarpacağım. Eşlenikleri böyle çarpıyorduk. Kök beş artı x ile kök beş artı x'i çarparsam kökler gider. beş artı x kalır. Eksi üç ile de üçü çarptık. Eksi dokuz geldi. Devam edelim işlemimize. Payı aynı, aynen yazdım. X eksi dört çarpı burası beş artı x artı üç. Paydadaki ifademize de ne geldi? beş eksi dokuzun eksi dört, yani x eksi dört geldi. Ve burada dikkat edin, x eksi dörtler sadeleşti ve belirsizlikten kurtulduk. Geriye ne kaldı? Sadece buradaki ifade. Yani kök içinde beş artı x artı üç kaldı. X'in dört noktasındaki limitini istiyordu. Fonksiyonumuz artık bu fx fonksiyonumuz. X yerine dört yazıyorum. beş artı dört artı üç. Yani buradan üç artı üçten altı değerine eşit geldi. Evet, böylece limitin ikinci testini de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ki bu şekilde daha çok öğrenciye videolar ulaşabilsin. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.